Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam grupta iyi bir gidişatınız vardı. Yalnız geçen hafta bir yenilgi aldınız.
Evet.
Tabii futbolda var bunlar. Neler söylemek istersiniz?
Ya tabii beklemediğimiz bir yenilgi. Aslında yine maçın üstün olan tarafı bizdik. 5-6 karşı karşıya gol kaçırdık ama işte bir kontrataktan rakibin tek pozisyonuyla gol yedik. Maalesef 1-0 bitti ama yenmemiz gereken bir maçtı. Tabii eksiklerin maalesef çok hissediyoruz yokluğunu. İşte Hüseyin, Abdullah kırmızı kart cezalısıydı. Bitti. Hüseyin maalesef apandisit ameliyatı oldu. Tabii o ikisinin ve diğer oyuncumuzun eksikliğini çok fazla hissettik. Tabii ki bundan sonra önümüze bakacağız. Tekrar çıkışa geçmemiz gerekiyor.
Evet hocam, bu hafta da maçlar ertelendi sanıyorum ama siz çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet. Bu hafta yoğun kar yağışından ve kötü hava şartlarından maçlar bir hafta ertelendi. Tabii bu bizim için iyi oldu. Sakatlarımızın dönmesi açısından o konuda biraz şanslıyız.
Evet, kalan maçlar için neler söylemek istersiniz?
Ya tabii hedefimiz hala playoff. Şansımız var mı? Var. Tabii bu haftaki maalesef yenilgiyle biraz zora soktuk ama tabii ki şansımız var. Amacımız bundan sonra bütün maçları yenerek playoff'u zorlamak.
Teşekkürler hocam, başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.